Promise that you'll catch me. Promise that you'll catch me.
O zaman bu oyunu ne yapıyoruz?
Ne bileyim ben ne yapıyoruz. Bak Nocturne burada. Buradan geliyor olabilirler.
Bak görüyor musun? Bak bak ne yapacağım.
Bak geliyorlar, geliyorlar, geliyorlar.
Geliyorlarsa döveriz.
Double kill.
Devam, bırakmak yok. Devam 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 devam.
Uy.
Koş, ben vururum ona. Sen devam et koşmaya. <laughs> Evet, arama oyunumuza hoş geldiniz. <laughs>
Hakikaten ne ya? <laughs> Çaktırma.
Çaktırma aynen.
<gasps> Ay, kuşlar öldü salak.
O yok, Fiddle'la kuşa dövmezsin ya. Ne ona vur. Ben Syndra'dayım.
Tamam.
O da bende belli ki.
O da sende. Ay, niye aradan kaçtın? Sana atacaktım onu. Sıçayım.
Bir kulunu çok sevdim.
Tamam ağlama işte ağlama.
O beni hiç sevmiyor. Aman böceği falan da. Ne bileyim işte korkuyorum. Bait dedim. Ya bunlar hep taktik ya.
Hı hı. Engin.
Ha.
Engin.
Efendim.
Rar.
<laughs> Tutmayın lan beni. <laughs> Gel lan buraya. Buraya gel lan.
<chuckles>
Gel buraya gel buraya. Buraya gel.
İşte böyle oluyor.
Tamam. <laughs>
<laughs>
Bir dahakine kıralım be oğlum.
<laughs> Dur dur kocaman geliyor. Koca olan geliyor.
Kaç lan kaç.
A!
Tut onu tut. Tut onu tut. Bir şaka yaptık. Kaçıyor gibi yaptık orada. Ona yakalandı.
Benim manam yok ama.
Bak yakalandı.
Bunlar çok manasız sorular. Aslında alır mısın? Ha, alamaz.
Sen orada kötü bir espri mi yaptın?
Evet.
<laughs>
<chuckles> A! Nocturne burada.
Oy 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 anam anam anam. Hebele hübele ay ay ay.
Ha, kaç kaç sen kaçasın diye yapıyorum.
Aa! O da beyninin yüzde yüzünü kullandı. Ben o kili alır mıyım?
Aldın.
<laughs> Yılan mıyım lan ben?
Bir.
Syndra ne yapıyor?
Hah.
Syndra'a bak.
Geliyorum. İkisi arada. Üçü de arada. Senin tarafından geliyorum.
Bak ona ejderden hasar yedirir miyim ona ben?
Iıı, yedirirsin.
Yediririm tabi, hayırdır. Kaç bence.
Ne kaçacağım be? Ay gel hemen olur.
Ay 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 ben kaçayım ben kaçayım ben kaçayım. Ne kaçacağım lan? Dal lan dal. Korkanın çocuğu olmaz, devam et. Sen de ne zaman bota gelsem senden fazla asistim oluyor.
Eyvallah.
Bunun sebebi ne?
Harika oyuncuyum.
Anladım abi.
Ay.
Namlunun ucunda olmayı kim ister?
Onu tutsaydı ne güzel yumuşacık ederdim ben onu ama.
Sınavda gençleri üzmüşler zaten.
<chuckles> Mabel Matiz çalmışlar sınavda.
Abi ben o soruyu okusaydım net söylüyorum, sınav bitene kadar o şarkıyı söylerdim zaten.
Ha, trollemişler işte çocukcağızları. Ama zamanla öğrenirsin.
Sup. Biraz bir sup farkı var gibi.
Hazırlıksız yakalanma.
Bir tık.
İyi gidip bundan sonra ben de dombili ayı olarak geleyim. Var mı yok mu karar verelim.
Hoppa. Yine öldüm ben. Ölmedim lan. Direniyorum hayata.
Şey ultisini bana attı çünkü aptal.
Namlunun ucunda olmayı kim ister?
Kaç, kaçma canım. Kaç lan kaç, Q'su döndü adamın.
Alacaksın mı bugün?
Gel buraya gel. Na- Nautilus gel buraya, gel buraya.
Alacaksın mı onu artık?
Ve ne az.
Gel buraya, gel buraya.
Al hadi. Hadi öldür onu. Hadi hadi hadi.
Gel buraya. Oh. Yok öyle bir şey yok.
Hadi en kötü ultin var.
Ultim manam yok. Lan slow gelsin artık ya.
Var var hadi. Ya hadi. Öldür şunu.
Yok bitti. Bu kadar.
Dar görüşlü mü olduk biz şimdi? Biz niye dar görüşlü olduk? Ay hapşıracağım yine ya.
Bir saniye. Dur bir düşüneyim, espriyi ayıkayım sonra güleceğim bir saniye. Nocturne ulti.
Görüşümüz kısıtlı ya.
Görüş kısıtlandı. Oradan dar görüş.
Ni- Near sight diyor yani.
<laughs> Ya hiç yardımcı olmuyorsun Gizem ya.
Ya minyonları da ben keseyim ya.
Vallahi yok demem. Ama paranın bana gelmesi lazım. Onu da ayarlarsan şey yaparız.
Ha, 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 ha.
Yani zalim misin öyle şeyler söyleme. Yanım, yanımdan uzak dur. Git yanımdan dap yap.
Tamam.
Aldım. Kanımız yerde koymadım, yedim. Senin ultini almış Sylas. Sen mi daha güzel atıyorsun o mu ultiyi?
Evet. Ben.
Tabii ki sen. Neden? Çünkü sen benim support.
Çünkü zenciyim. Ha.
O kill'i alsana. Çal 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 şuraya ulti at. Çal o kill'i. <laughs> Support dediğim benim gibi olmalı abi. Free kill alacak. <laughs>
<chuckles> Çalmayacaktım. Niye kafama girdin ki? Herife bakıyorum al hadi yapabilirsin abi diye. Kulağıma fısıldıyor. Çalsana. Ben bir base atıyorum tatlım.
Yok atma, ben buradayken ne dedim?
La donmuş yüreğimi alıp geleceğim.
Donmuş yürek mi?
Va. Ben slow atacağım. Senin bir cacık yediğin yok.
Donmuş yürek değil bu yalnız ha.
Ben slow atacağım.
Bu donmuş bir yürek değil yalnız.
Neyse işte.
Donmuş.
Çekiç.
Kalbinden bahsettin galiba.
Ha evet.
Abi sana yardım kampanyası başlatacağım. Gör, görüş verin.
Evet.
Bana bir görüş verin. Bana bir yol verin abi ya.
Ya asist versene ya.
Oldu canım. Bir şeyden eksik kal. Bir şeyden ya.
Ağlarım ki.
Ağlarsan gülerim ki.
Bundan sonra kibar zenci yok. Ağzına sıçacağım senin.
<laughs> Abi barajı kurdum oraya. Ama adamlar yandan uğraşıyor.
<chuckles> Demek.
Hakem yok mu abi? Offside var. Öldüm ben, görüşürüz. Ay, ay.
Hı hı. Ne diyordun benim hakkımda?
Sen nasıl mükemmel bir yaratıksın diyeceğim. Yani eşin benzerin yok senin ya. Şu tipe bak ya. Allah'ım esirgesin ya. Abi senin gördükten sonra yani iman ediyor insan.
Allah'ım. <chuckles>
Böyle bir şey olamaz ki. Ne oluyor lan? Aha Kassadin dağıttı ortalığı.
Alamayacaksan alayım. Hıh.
Ben alırım. Sen ötede dur yiğidim. <laughs>
Salak ya. <laughs>
Bak mide ne yapıyorum bak. Bak şimdi bak.
Ne bileyim ne yapıyorsun? Bakayım.
Bak şimdi bak. İzliyor musun?
Hıı.
<laughs> Haberim yokmuş gibi kuleye de devam ediyorum.
Hıı.
<laughs> Elf gözlerimle. Barajı kurdum ben hadi. Abi bu ne yaptı? Yiğidim benim. Ne yapıyorsun sen ya? Vurun lan. Vurun lan. Ay ben ne yaptım? Bütün tuşlara bastım aynı anda. Flash'ım kimse görmedi değil mi?
Ben gördüm. Daha ne kadar baitleyeyim? Ben base atıyorum, bana ne?
Ben burada ölmek istemiyorum bu arada. Yardıma gelsene.
Yo. Gerçi asist alır mıydım? Alırdım. Geliyorum yardıma. Hadi, şimdi kesebilirsin.
Allahu Ekber!
Şimdi kesebilirsin. <chuckles> Ben asistimi alayım. <laughs>
Ben şu mavi alayım da.
Alabilir misin? Kaptırırsın bence sen.
Alırım alırım. A hallederim ben ya.
Var mısın iddiasına?
Varım. Aldım.
İyi bari. Millet bıraktı onu. Fiddle'ın kalsa çok gülerdim ya.
Ben bilmem. Ben dedim alırım diye. Bizde yalan yok.
Senin her yerin yalan be.
O Nocturne orada ne yapıyor? Bak şimdi bak ne yapacağım bak.
Nocturne gelmek istiyor buraya.
Bak bak beni izle bak. Bak yılana bak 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 bak.
Hı.
Ben niye asist almadım ondan?
Çok hızlı kesiyorum artık ya.
Hımm.
Kızlar kaslı erkekleri seviyordu değil mi?
Yani.
Yok deşina be. Yok deşina ya.
<laughs> Kassadin ne kadar kaslıymış. Dur hemen onun yanına gideyim.
Ne kadar da dümbük bir bayan.
<laughs>
Anında sattı. Anlamıyla tam olarak.
Yo, satmadım ki. Ya ben seni hiç satar mıyım şapşik?
Ne yaptın, kiraladın mı? Evet.
Ya bedavaya da verebilirdim.
Ver gazı. Ver gazı. Gaz ver. Çabuk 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 çabuk. Tam vakti. İşte bu.
<chuckles> İkimizin ultisiyle bak küfür geliyor şu an, hazır mısın?
<laughs> Bekliyorum. <laughs> Tamam, bir şey geldi.
<laughs> Kendi takımına bizim için <chuckles> bok gibi. Biz bir yerden laf Hah, tamam öldürebilirsin şu an.
Bu ne yapıyor?
Sana yiyecek o.
Abi.
Ay.
Biraz geri durdum. Sen de zıplatmasın diye.
Yok araya şey yaptım bilerek ki beni de zıplatabilsin diye. Ben tanıyorum o kadar seni.
<laughs> Benim iyi niyetimden nasıl şüphe edersin ya?
Ay. Ya top toplayacaktım ben.
Yok mu başka?
Bubble tea. Bubble tea, bubble tea.
Bir can bassana ya Gizem. Elinin artı. Sakat kaldım bak.
Yani.
Bak.
Bastım bu arada.
Bak. Bir, bir dakika.
Ay. Bastım bastım. Ağlak zırlak bastım.
Bir saniye durur musun? Ağlıyorum bir saniye.
Dur dur ortalığı kızıştıralım. Gördüm abi.
Aynen yaz. Artı bir.
Syndra ayıptır yaptığın. Ayıdır ama ayıdır.
Çok yaklaştı.
<laughs>
Ayrıl. <laughs> Pardon.
Birbirini yesin köpek.
Bir ajder.
Bir ajda öyle her
Öyle her oyun başa gelinmez karşı ormana. Hiç ölmemek iyi iyiyim yap, yaptı. Bir şader.
Adam birader yazamıyor değil mi?
Bence hiçbir şey yazamıyor şu an. Hani ben peltek olarak konuşmam onun yazısından daha güzel olamaz ya. Ciddi sorunlar var burada. Yan bizde orayı şey okuyamadım.
Yani biz de pireyiz demeye çalışıyor bu arada.
Hayır, yaz, yazıldığı gibi okur musun?
Okuyamam.
Hadi hadi hadi. <laughs>
Biz de üç pire. Tamam okudum. Hangi kısmı okuyacağımı söylememiştim.
Hmm.
Aaa!
Ee, ben çakalım, merhaba.
Hadi herkese kalkar. Gidin bir sürü asist alın bana.
Hoppa. Bir. Devam devam devam.
Geliyor.
O gördün mü orada o flash'ı? İki. Ay iki olmadı. Bir olsun bari.
Senin yanındayım diye kimse bana vurmuyor. O sırada çılgınlar gibi adam kesiyorum ben. Hadi bitirelim bitirelim seri boş ver.
O zaman
G G.
ellerine sağlık canım.
Hii.